Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, piliçlerimizi çekiyoruz. 21 günlük arkadaşlar bugün. Fazla sık video paylaşamıyorum bu sıralar, çok yoğunduk. Fındık sezonu vardı, bitti. Şu anda camlar açıktı, camları kapadım. Camları kapayınca hayvan bir ayaklanma yaptı. Güzel, şen, çok güzel, maşallah iyi. Şöyle bu sefer karışık dişi erkek yavaş yavaş gidiyorlar. İyi. Altlığımız çok güzel. İyi, horoz oranı iyi gibi. Şunlar suluklar zincirli. Buraya kadar ışıklar birinci bölme. Şöyle. Şuradan şöyle açıp kapatıyoruz. Şimdi bir de kışın kümesçiler bilir arkadaşlar. Arka taraf, fanların tarafı aşırı buhar yapıyor sıcak soğuk çatışmasından. Onun için yani bu kadar biz bunu kendimiz yaptık. Bu kümesi tabii ki bir sürü eksiklerimiz var ama idare etmeye çalışıyoruz. Bir de her sırayı arkadaşlar şöyle şık şık koyduk. Bu şekilde buradan arka bölmeyi, üçüncü bölmeyi buradan açıyoruz. Bu şık şık her şeyin birer tane de şık şık şeyi var. O zaman hani lambalar rutubet yapıyor. O dibinden şey yapıyor. Kablolar yanıyor. Yanmasın diye böyle ayrı ayrı hatlar yaptık. Daha iyi oluyor. Şu anda 4 tane fan çalıştırıyorum arkadaşlar. 2 tane en dipten, 2 tane de şöyle görüyorsunuz o hızlı devir dönenler sürücülü. Diptekiler de tavsan panoya bağlı. Ortadan açmadım. Çok sıcakta ortadan açıyorum. Diplerden daha iyi havalanıyor.
İnşallah iyi. Yavrunun görünüşü iyi. Yemlikleri en son en darını aldım. Döküyorlar diye. Bu sefer de böyle deneyeceğim bakayım. Zamanla zannederim o plastikler yendikçe en sonuna da taktığımız zaman belli bir uzunluğa erişiyor. Yine şunlar bile bol oluyor. Böylece üzerinden hayvan iri yem bulabilmek için çektiriyor, döküyor. Tavuk gittikten sonra yemlikleri kaldırdığımız zaman altı yemliklerin komple bembeyaz yem oluyor. Onun için bakayım deneyeceğiz. İyi gibi ama şu anda arkadaşlar havanın durumuna göre gündüzleri azar azar cam açıyorum. Geceleri şöyle şu en uzun, şöyle şu kumaşlardan hava alıyoruz. Her bölmede, her makasta üçer tane var. Uzun, kısa, uzun gibilerinden. O şekilde onlar hava yukarıdan aşağı iniyor. Direkt hayvanın üzerine çarpmıyor. Bir de direkt altlık da bozulmuyor. Camları açtığımız zaman tabii camlı kümeslerde, manuel kümeslerde direkt altlığa vuruyor. Böylece direkt altlık bozuluyor arkadaşlar. Bir de bu dönem böyle sırt üstü yatanlar çok oldu. Bunlara çoğunu şey yaptım ama hala bu da kalmış. Bunların çoğuna şans verdim ama çok nadir birkaç tane bir düzeldi. Ötekiler kestik. Burada bir tane daha kalmış. Neden oluyor bilmiyorum. Ben onları civciv indirirken kalabalıkla indirdik bu sefer. Çoluk çocuk tekerlediler. Hemen acele olsun diye sık sık döktüler. Bence ılıklı bir şekilde yavaştan sarsalayıp kafesi o şekilde döküp hayvan kalkabilsin. Hızlı döküldüğü zaman hayvanın işte bence şey yapıyor, bir zarar görüyor gibi görüyor. Belli bir şekilde orada da sırt üstü kalıyor. Ondan sonra o şekilde Zorlanıyor gibi geliyor. Sonradan da o bir daha toparlanamıyor gibi. Bir tane de şurada şey var. Bu da iptal, kesilecek. Çok da başka da çoğunu imha ettik arkadaşlar. Tarttım bugün gününden bir gün ileri yavrum. İnşallah iyi olacak. Hayırlısıyla. Böyle peteklerimizi bu dönem artık açmayacağız. Civciv girişlerine çok sıcaklar olduydu. Az bir şey, çok az bir şey kuru kuru açtık ipten. Zaten bu dönem 5-6 gün bir soba çalıştırdık. Fazla da masrafımız olmadı. İnşallah iyi olacak ama elektriklere zam geldi. Elektrik şu anda bir aylık 1 milyar 800 geldi. İnşallah fazla da bundan sonraki kalan bir ay var. Bundan sonra da fazla gelmez zannediyorum. Soba çalışmıyor. Fan, hadi bir iki fan daha çalışmış olsa. İnşallah hayırlısı her şeyin. Yeter ki yavru iyi çıksın. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle lamba 30-32 wattlık. Bakın şunları bir tane onu da söyleyecektim. Şöyle şu lambaları yemliklerin üzerlerine uzatıyoruz. Ne kadar çok ışık olan yerlerde çok takip ettim. Bakın şu yemlik epey daha çok yeniyor ışık olduğu için. Bu tarafta karanlık yerlerde daha az. Önceki gün civciv başlangıç yemini bitirmek için yemlikleri kapadım dibine yesinler diye. Işık olan yerleri çabucak bitirdiler. Karanlık olan yerlerde nefes aralarında daha geç yediler. Yani ışık, kümesin ışıklandırması çok önemli. Tabii ki şey olarak belli bir günden sonra tabii bunu uzman arkadaşlar daha iyi bilecektir. Aşırı ışık da yaramıyor tabii ki. Çok yemleyip de çok ete döndürebilmek önemli. O çizgiyi yakalayabilmek. İnşallah iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. İnşallah birkaç videoda bu dönem paylaşırım. Bol kazançlar herkese. Bakıcı arkadaşlara kolay gelsin. İnşallah sormak istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Yani hepimiz bu camianın, bu geminin içindeyiz. İnşallah birbirimize yardımcı olmak dileğiyle diyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.